Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben 5E sınıfından Nisa İnan. Bugün sizinle birlikte Allah inancını işleyeceğiz. Evrende öyle bir düzen kurulmuştur ki bu düzenle meydana gelebilecek en küçük bir aksaklık bile evrenin yok olmasına sebep olabilir. Örneğin Ay, Güneş ve diğer gezegenlerin birbirlerine uzaklık ve yakınlıkları ölçülü bir biçimde ayarlanmıştır. Eğer bu varlıklar birbirine daha yakın veya daha uzak olsalardı evrende her şey alt üst olurdu. Yani arkadaşlar burada evren aslında o kadar mükemmel bir düzene sahip olmuştur ki ondan bahsediyor ve örnek olarak da ayı, güneşi vermiş. İşte uzaklık yakınlıklarını. Eğer bunlar ölçülü bir biçimde ayarlanmasaydı evrende her şey yani alt üst olurdu. Bundan bahsetmiş. Dünyanın kendi etrafında 24 saatte dönmesi, güneşin her zaman doğudan doğup batıdan batması, dünyanın güneşin etrafında her zaman 365 gün 6 saatte dönmesi, mevsimlerin birbirini takip etmeleri ve gece ile gündüzün peş peşe gelmeleri o kadar ince ayarlanmıştır ki bu ayar hiç şaşmamaktadır. Kur'an-ı Kerim'de evrendeki mükemmel ve olağanüstü düzenin Allah Celle Celaluhu tarafından kurulduğunu bildiren başka ayetlerde bulunmaktadır. Örneğin bir ayette Allah Celle Celaluhu Rahman'ın yaratmasında bir düzensizlik göremezsin diye buyurarak evrendeki mükemmel düzene dikkat çekmektedir. Yani şu ayette de aslında her şey bize açıklıyor. Rahman yaratmasında bir düzensizlik yoktur. Allah her şeyi çok güzel bir şekilde yaratmıştır. Ondan bahsediyor. Allah'ın Celle Celaluhu en önemli özelliği bir ve tek olmasıdır. Çünkü birden fazla yaratıcı olmuş olsaydı evrende bu kadar mükemmel bir düzen olmazdı. Yani eğer birden fazla yaratıcı olsaydı işte birisi şöyle olsun, birisi böyle olsun der ve düzensizlik olurdu. Allah'ın Celle Celaluhu bir ve tek olduğuna dair Kur'an-ı Kerim'de çok açık ayetler bulunmaktadır. Örneğin İhlas suresindeki ayetlerde Allah'ın Celle Celaluhu bir, tek ve eşsiz olması gibi özelliklerinden söz edildiğini görürüz. Bilgi küpü, Allah'ın Celle Celaluhu bir ve tek olmasına vahdaniyet, bu inanca da tevhid inancı denir. Yani Allah bir ve tektir ve buna da vahdaniyet denir. Bu inanca da tevhid inancı denir. Tevhid inancı Allah'ı Celle Celaluhu zatı, sıfatları ve fiilleri bakımından bir ve tek olarak kabul etmek, ona hiçbir şeye ortak koşmamak ve ibadeti yalnız onun için yapmak demektir. Allah'ın Celle Celaluhu her şeyi yaratması sıfatına tekvin denir. Yani Allah her şeyi yoktan var ettiği için, her şeyi yarattığı için tekvin denir bu sıfatına. Allah'ın Celle Celaluhu yaratması bütün varlıkları yoktan var etmesi demektir. Yaratması.
Onun bir şeyi yaratması için sadece ol demesi yeterlidir. Bu durum bir ayette şöyle belirtilmiştir. O yani Allah yaratıp şekillendirendir. Allah'ın Celle Celaluhu yarattığı varlıklara karşı rahmet ve sevgisini ifade eden birçok ismi bulunmaktadır. Bunlara Allah'ın Celle Celaluhu güzel isimleri anlamına gelen Esma-i Hüsna denir. Şöyle altını çizelim. Esma-i Hüsna Allah'a Celle Celaluhu ait isimler olup Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde çokça zikredilmektedir. Örneğin Kur'an-ı Kerim'de en güzel isimler Allah'ındır. Ona o güzel isimleriyle dua edin. Allah'ın Celle Celaluhu güzel isimlerinden ilk akla gelenleri Rahman ve Rahim isimleridir. Rahman kelimesi pek merhametli, çok nimet verici ve çok şefkatli gibi anlamlara gelmektedir. Yani Rahman ve Rahim Allah'ın 99 isimlerinin içinde olan iki isim. Allah'ın Celle Celaluhu Rahim ismi ise bu dünyada iman edip salih amel işleyenlere ahirette nimet vermesi ve onları cennetine koyması demektir. Yani Allah Celle Celaluhu iman edip güzel eylemlerde bulunanlara sevap verir. Onları ahiret nimetlerinden yararlandırır. Onlardan razı olur ve onları cennetine koyar. Şimdi sizinle birlikte bir hadis öğreneceğiz. Küçüklerimize merhamet etmeyen, büyüklerimize hürmet etmeyen bizden değildir. Evet, İslam dinine göre Allah Celle Celaluhu her şeyi görür. Her şeyi ama her şeyi görür. Yani bizim gözlerimiz sınırlıdır. Sınırlı şeyleri görür ama Allah her şeyi görür arkadaşlar. Bilgi küpüne bakalım. Allah'ın Celle Celaluhu her şeyi görmesi sıfatına basar adı verilir. Allah'ın Celle Celaluhu her şeyi işitmesi sıfatına semi adı verilir. Evet, Allah'ın Celle Celaluhu bilmesi sıfatına ilim adı verilir. İlim Allah'ın Celle Celaluhu olmuş veya olacak her şeyi bilmesi demektir. Yani ben şimdi geleceğimde ne yaşayacağım bilemiyorum ama Allah bunu biliyor. Bu da her şeyi bilmesi oluyor. Yani ilim deniliyor bu sıfatına da Allah'ın. Allah'ın Celle Celaluhu her şeye gücünün yetmesi sıfatına kudret adı verilir. Benim gücüm sınırlıdır ama Allah'ın gücü asla sınırlı değildir. Her şeye gücü yeter Allah'ın. Allah Celle Celaluhu sadece ol demek suretiyle her şeyi bir defada ve mükemmel bir şekilde yaratır. Bu da onun her şeye gücünün yettiğini gösterir. Allah'ın Celle Celaluhu sonsuz güç sahibi olduğu Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde çok açık olarak belirtilmiştir. Örneğin bir ayette şüphesiz Allah her şeye gücü yetendir diye buyurulmuştur. Bunun bilincinde olduğumuz için bir işe başlarken veya bir işi yapmakta zora düştüğümüz zaman Allah'ım bana güç ve kuvvet ver diye dua ederiz. Yani dediğim gibi bizim gücümüz sınırlıdır ama Allah'ın gücü sınırsız olduğu için, yani bizim de gücümüz sınırlı olduğu için Allah'tan yardım isteriz. Bu da bizim bilgi ve gücümüzün sınırlı olduğunu göstermektedir.
Allah Celle Celaluhu ile irtibat, dua. Sözlükte çağırmak, seslenmek, istemek ve yakarmak gibi anlamlara gelen dua, Yüce Allah'a Celle Celaluhu yalvarmak ve ondan bir takım isteklerde bulunmaktadır. Dua, Allah Celle Celaluhu ile kul arasında irtibatı sağlayan bir iletişim biçimi ve ona olan güvenimizin bir göstergesidir. İslam dininde ibadet ve dua ayrılmaz bir bütündür. Duanın temel amacı insanın halini Allah'a Celle Celaluhu arz etmesi ve ona yakarışta bulunmasıdır. Allah Celle Celaluhu bana dua edin, duanıza karşılık vereyim diyerek dua etmemizi istemekte ve kendisinin de yapılan dualara karşılık vereceğini belirtmektedir. Yani Allah Celle Celaluhu bu ayette de biz dua etmezsek yani bize işte cevap vermeyeceğini söylüyor ama biz dua ettiğimizde muhakkak bizim duamıza cevap vereceğini, karşılık vereceğini söylüyor. Dua aynı zamanda insanın yaratıcısı katındaki değerini de belirler. Ey Muhammed! De ki, duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? Ayeti duasız bir hayatın Allah Celle Celaluhu katında değerinin olmadığını ifade etmektedir. Dua eden insan Allah Celle Celaluhu ile kurduğu bağın güçlendiğini ve hiçbir zaman yalnız olmadığını hisseder. Yani asla Allah bana cevap vermiyor gibi böyle düşüncelere kapılmamalıyız. Allah muhakkak bizim dualarımıza, yakarışlarımıza, isteklerimize, çağırmalarımıza cevap verir. Güçlüklerle dolu olan dünya hayatında her an sesini duyan bir yaratıcının var olduğunu bilmesi insana manevi olarak huzur verir. Şimdi sizinle birlikte duanın çağrıştırdığı kelimelere bakalım. Çağırmak, seslenmek, yakarmak, istemek. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.